Hikaye, bereketi kaybolan kasaba. Bir zamanlar geniş bir ovanın ortasında Bereketli Vadi adında küçük bir kasaba varmış. Bu kasabanın halkı çalışkan, toprağı verimli, hayvanları bereketliymiş. Ama yıllar geçtikçe bir şeyler değişmeye başlamış. Yağmurlar eskisi kadar yağmaz olmuş. Tarlalar kurumuş, insanlar şikayet etmeye başlamış. Eskiden buğday başak verirken şimdi neden kurumaya başladı? Eskiden rızkımız boldu, şimdi neden azaldı? Kimse anlam verememişti. Birinci sebep, şükürsüzlük. Kasabanın yaşlı bilgesi cami avlusunda toplanan halka şöyle demiş. Evlatlarım, Allah'ın verdiği az bile çoktur. Şükür bereketi artırır, nankörlük azaltır. Ama kasabalılar hep şikayet ediyormuş. Bu yıl yağmur azdı, mahsul az çıktı. Hayat çok pahalı, kazanç yetmiyor. Bilge adam iç sekmiş. Küçüğe şükretmeyen, büyüğe de şükredemez. Tirmizi 1:35. Allah kulunun yemekte ve içmekte kendisine hamd etmesinden razı olur. Müslim, Zikir 89. Şükürsüzlük arttıkça rızık azalmaya başlamış. İkinci sebep, haram kazanç. Bir zamanlar kasabanın en güvenilir tüccarı olan Mahir, kolay para kazanmanın yollarını aramaya başlamış. Tartıda hile yapıyor, malların kalitesini gizliyordu. Bir gün bilgi adam ona şöyle demiş. Helal az olsa da huzur getirir. Haram çok olsa da huzursuzluk. Ama Mahir gülüp geçmiş. Bir süre sonra Mahir'in işleri bozulmuş, dükkanı kapanmış. Çünkü bir kimse haramdan bir lokma yerse 40 gün duası kabul olmaz. Taberani. Helal bellidir, haram bellidir. Şüpheliden sakınan dinini korur. Buhari. O gün Mahir anlamış ki kazanç sadece para değil, huzurmuş. Üçüncü sebep, zekat ve sadakayı unutmak. Kasabanın zenginlerinden bazıları malını paylaşmayı bırakmıştı. Zekat vermiyor, fakirleri görmezden geliyorlardı. Bir gün bilgi adam minbere çıkmış. Rızık paylaşınca çoğalır, tutunca azalır. Sadaka malı eksiltmez, Allah sadaka vereni yüceltir. Müslim. Ama kimse dinlememiş. Bir yıl sonra kasabayı kuraklık sarmış, ekinler yanmış. O zaman anlamışlar. Zekat vermeyen kimse, kıyamet günü boynuna dolanmış yılanla gelir. Buhari. Bir dilim ekmeği paylaşmayı yeniden öğren.